Yürü bire yalan dünya, sana konan göçer bir gün. İnsan bir ekin misali, seni eken biçer bir gün. Yer üstünde yeşil yaprak, yer altında kefen yırtmak. Bastığımız kara toprak, boyumuzu aşar bir gün. Suyumu koyun ocağa, yerimi serin bucağa. Başımı koyun kucağa, can bedenden uçar bir gün. Gör yastığına düşer başım, gözlerimden akar yaşım. Belki de bir can yoldaşım kefenimi biçer bir gün.